Selam korkutucular. Şimdi size sitemizdeki kimsede çoğu yerde olmayan bir şey göstereceğiz.
Ya video çekmeyelim.
Şimdi yeni fark ettik. Aa, Doruk geliyor, merhaba. Bakın burada sitenin kapısı, burada hiçbir şey yok.
Evet. Şimdi.
Şifreyi, kilidini yazıp giriyorsun. Bir dakika. Ha bak, Ege yazsın hatta.
Evet. Bakın böyle şuraya.
Girebiliyor böyle. Uyarı. Bu video fazla cringe'lik içermektedir. Bakın sonra buraya geliyoruz. Buranın kapısında da öyle no ekstra bir şey yok. Böyle kilidi çeviriyorsun ya da şifre yazıyorsun buradan. Girebiliyorsun. Şimdi en aşağıdakine bakalım. Buraya geldiğimizde iyice yaklaşalım.
İnanamayacaksınız arkadaşlar.
Bakın dur, şu an netlemedi.
Bakın burada farklı bir şey var.
Burada bakın böyle bir şey var.
Bomba desek bomba değil.
Ne bombası ya?
Burada da aynı.
<laughs> Daire numarasını aradı. Gir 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 gir.
Kaçamazsın.
Mert. Abi şu arkadaş bütün numaraları aradı.
Evet. Kaç numaraya bastın?
Bir de senin şey orada kaldı.
Hemen buradan da. 6 numarayı aradım.
Sus sus. Niye arıyorsun?
Vallahi.
Sizin şey değil mi?
Lan burada ne arıyor?
Altı sizin değil mi?
Abla biz.
Neyse. Ya gösteremedik. Orada gördüğünüz kırmızı ışıklı şey var ya. O hiçbir dairede yok.
Abi yine de çık.
Bir tek orada var. Bir dakika, bir dakika.
Arkadaşlar o bombaydı.
Oraya bir tek kart okutunca veya şifreyi yazınca açılan bir yer.
Bu da bende 5. Bu da bende 5 numarayı.
Aklınızda bulunsun yani.
Baba.
Mahvoldu bütün video.
Hayır.